Arda Bey böyle bir şeyi nasıl yaparsınız ya? Ya siz nasıl insansınız ya? Benden ne istiyorsunuz? Bırakın artık peşimi.
Ya bir sakin ol ya havuç dilim ya. Bir sakin ol yani. Hem yani ben de en az senin kadar şaşkınım. Hani ben bilmiyordum ki bu işin içinde senin de olduğunu yani. Girdikten sonra öğrendim. Yani malum senin yüzünden ben de işsiz kalınca hayatta kendime bir yol çizmem gerekti. E, ben bir yol çizdim, sen de bir yol çizmişsin. Kader kısmet, yollar şak kesişti.
Yeter. Arda Bey yeter. Ortada bir yanlışlık olmadığını siz de benim kadar iyi biliyorsunuz. Düşün artık yakamdan ya.
Düş, ben, ben senin yak, sen, sen benim yakamdan düş. Yahu senden ben kurtulamıyorum ya. Ben de en az senin benden kurtulmak istediğin kadar senden kurtulmak istiyorum. Ama olmuyor ya. Ben seni kapıdan kovuyorum, bacadan içeri giriyorsun.
Arda Bey, bu durumun rastlantı olmadığının farkındayım. Boşuna uğraşmayın. Şirket hisselerini devredin, çektiğiniz krediyi de geri ödeyin ve çıkın artık hayatımdan.
O zaman tamam ben öyle yapayım. Sen benimle dalga mı geçiyorsun ha? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Bir ton para yatırdım. İstesem de çıkamam artık bu işten ben.
Arda Bey, bakın. <clears throat> Dediklerimi harfiyen yapacaksınız. Hisselerinizi devredeceksiniz. Üstümüze yıktığınız bu borcu da geri ödeyeceksiniz ve defolup gideceksiniz artık hayatımızdan.
Diyorsun.
Evet.
Sen, sen kim oluyorsun da benimle böyle afralı tafralı konuşuyorsun? Kimsin sen ya? Kimsin sen var ya? Sen benim yüzde elli bir hissesi olan şirketimin küçücük bir hissedarısın. Şu kadarcık. O yüzden de bundan sonra sen beni dinleyeceksin. Havuç dilim. Bir kere bu ortaklıktan kimsenin haberi olmayacak. Kazara birine söylersen, ben de öğrenirsem tutarım seni elinden, gideriz hep birlikte lay lay lom şirketin iflasını verir, el birliğiyle batarız. Ki istemezsin. Tam düğün arifesinde, işsiz, güçsüz, parasız, borç içinde. İstemezsin. İtiraf et, havuç dilim istemezsin, değil mi?
Kardeşim ya, sen bu Ender Bey'le ne konuştun ha? Bir haftadır tek kelime etmiyorsun.
Konuşulacak bir şey yok kardeşim.
Bak soruyorum, doğru düzgün cevap da vermiyorsun ha.
Ya Meto kapat artık bu konuyu tamam. Biz çalışmaya devam edeceğiz. Önümüze bakacağız işte.
Ya bu kredi meselesini falan konuştunuz mu ha? Ne, ne diyor bu krediyle ilgili?
Çekmek zorunda kalmış. Yani yapacak bir şey yok. Çalışacağız, o krediyi de ödeyeceğiz işte.
İyi tamam öderiz. Sen öyle diyorsan öderiz. Peki bu e, Ümit konusunda bir şey dedi mi bu adam ha?
Ya Meto yeter artık, kapat diyorum bu konuyu ama. Bak biz Ender Bey'le her şeyi konuştuk, hallettik tamam mı? Sen rahat ol. Zaten başımda bir sürü iş var, bir de seninle uğraşmayayım Allah aşkına.
Ya kardeşim ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum burada.
Tamam, sen bana yardımcı olmak istiyorsan işini yine her zamanki gibi dört dörtlük yap, tamam?
İyi tamam tamam. Ya bu düğün günü yaklaştıkça tüm acısını benden çıkarıyorsun ha. Hey heylerin yine üzerinde.
Meto,
<laughs> Bil bakalım niye gülüyorum Hakan, tahmin et. <laughs> Ya havuç dilimin suratı geldi aklıma. Ona gülüyorum ya. <laughs> Karşısında Enter Bey diye beni görünce görmen lazım. Böyle, böyle kaldı. <laughs>
Bundan sonra ne olacak Arda Bey?
Vallahi Hakan'cığım bundan sonrası çorap söküyor. Yani artık havuç dilimle ben böyle kedi fare oynayacağız. Kim kedi? Ben. Kim fare? <laughs> Havuç dilim. Her istediğimi yaptıracağım ona bundan sonra. Her istediğimi. Ha bu arada seni de şirkete aldırıyorum, haberin olsun. Az kahrımı çekmedin Hakan'cığım.
Teşekkürler Arda Bey.
Ne demek? <laughs> Bak yine aklıma geldi.
Emreciğim,
Ha canım.
bugün bir sürü işimizi halletmemiz lazım. Çok az zamanımız kaldı. Düğünü nerede yapacağız karar verelim.
Evet aşkım, doğru diyorsun da ya şimdi her şey o kadar karışık ki. Ben şey bizim için hangi mekan uygun olur onu bilemedim.
Ay mıy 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 Emre, hiç sevmediğim şeyler ya. Tamam ben seçtim birkaç tanesini. Seçenekleri azalttım. Bugün gidelim gezelim, karar verelim.
Tamam.
Ah, Simay hoş geldin.
Hoş bulduk Meto.
İyi ki geldin bak. Bizimkisi uysallaşmış. Böyle alev alıyordu biraz önce düğün müğün.
Aa, hayırdır? Kime horozlanıyorsun Emre? Ne oluyor?
Bir şey yok hayatım.
Düğünden dolayı mı stres oluyor?
Evet evet çok stres bu aralar. Böyle bir gergin böyle hey heyleri üzerinde.
Sen var ya Emre, sen var kesin evlenmek istemiyorsun, beni oyalıyorsun. Beni kandırıyor. Beni kandırıyorsun sen. Evlenmek istemiyor musun? Bana doğru söyle. Niye hiç koşturmuyorsun?
Ya
Hep mıy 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 mıy.
hayatım olur mu öyle şey? Nereden çıktı? Hiç öyle bir şey olabilir mi? Meto işte bu. Yine ne dediğini bilmiyor. Sen hallettin mi işlerini kardeşim?
Şey, ara, ara vermiştim ben. Ara, biraz ara verdim.
Benim ne hayallerim vardı her genç kız gibi. Ben bir kere yazın istiyordum düğün. Kır düğünü olsun istiyordum. Şimdi bak kışa denk geldik. Kapalı yerde yapacağız mecburen düğünümüzü.
Simay ya. O da büyük sıkıntı. Benim bir arkadaşım vardı Ceyhun. Böyle yazın ortasında evlendi kırda. Bir yağmur bir yağmur.
Hmm.
Ama eğlenmiştik yani. Ama yağmur felaketti yani kır. Aa.
Ama ben şey düşünüyorum Meto. Senin de haberin olsun. Yaza bir daha yaparız düğün. Sonuçta düğün bizim düğünümüz. Baktık kışınki güzel olmadı, içimize sinmedi. Yaza bir düğün daha diyorum. Ne diyorsun Emre?
Nasıl ya? Bir düğün daha mı yapacağız?
Aa evet. Evet. Gerekirse dört düğün yapacağız. Şaka yapıyorum, şaka. Şaka.
Hı.
Sakin ol, şaka yapıyorum. Şu espri perspektifini genişlet birazcık.
<laughs> Çok komik.
Komikmiş.
Emreciğim, bak bir tane organizasyon şirketi buldum.
Ne canım?
Bu diğerlerinden bir tık pahalı. Ama tıpkı benim hayal ettiğim gibi bütün detaylar, bak hepsini yapabiliyor.
Hmm. E tabii aşkım. Hayaller önemli.
Sonuçta insan bir kere evleniyor. Bu benim ilgi evliliği o.
Doğru doğru tabii. Ya zaten ben de bu yüzden hiçbir istediğimiz eksik olsun istemiyorum ya hayatım.
Ya Emreciğim çok tatlısın. <laughs> Peki senin hayalindeki düğün nasıldı? Nasıl olsun isterdin düğünün?
Yani işte ben bir damatlık giyerim, sen gelinlik, böyle müzik falan eğleniriz diye.
Ya olur. Ben, ben aslında bakın aslında en güzeli gidin bir nikah dairesine. Kıyın nikahınızı. Sonra nikahtan sonra gideriz hep beraber eğleniriz bir yerde ha?
Ya bak aslında iyi fikir ha bu da.
Evet abiciğim çok iyi fikir. Çekirdek bir grup nikahtan sonra toplanır eğlenmeye gideriz.
Çekirdek derken mesela.
İşte sen ben arkadaşlarımız öyle ailedeki gençler falan. Yaşlar eve gider böyle evde çay çorba biz eğlenmeye gideriz.
Aa bak düşündükçe daha da mantıklı gelmeye başladı bu bana.
Arkadaşlar pardon bölüyorum ama benim düğünümle ilgili konuşuluyor galiba. Ben de fikir vermek isterim. Ne demek çekirdek grup Emre? Ne demek sen düğün yapmak istemiyor musun? Bak düğün yapmak istemiyorsan bana şimdiden söyle, beni sinir etme, beni uğraştırma. Niye beni heveslendiriyorsun?
Aşkım yok sadece bir fikirdi bu öyle Meto dedi.
Çekirdek grup ne? Çekirdek grup ne demek? Ne apar topar paket gibi düğün mü yapacağız? Ben anneme babama ne diyeceğim?
Tamam hayatım fikirdi sadece öyle beyin fırtınası öyle bir şey yok yani fikir.
Ay bu kaçıncı oldu? Ben anlayacağımı anladım Emre. Sen benim hayallerime değer vermiyorsun. Bana bile değer veriyor musun? Tereddütteyim şu anda.
Aşkım abartıyorsun ama hiç olur mu öyle şey hayatım?
Hayır hiç, hiç yaklaşma.
Aşkım.
Uzaklaş. Bir kol mesafesi istiyorum araya. Geç şu tarafa geç. Sinirlendim sana şimdi.
Simay haklı abicim. Ya çok haklı yani. Bir, bir hayali var kızın ya. Havuç. Kızın bir hayali var. Tüm hevesini kursağında bıraktın ya. Hemen atladın fikre. Hemen nikah olsun, düğün olması fikrini atladın yani.
Ana. Oğlum sen vermedin mi bu fikri?
Ben söyle, ben söyledim. Ben söyledim ama ben öyle inanarak söyledim. Böyle yapıyorlardı dedim ama doğru değil dedim yani. Ben öyle dedim.
Meto bak vallahi elimden bir kaza çıkacak.
Ne oluyor? Tamam kavga etmeyin. Gidelim kıyalım bir yerde nikahımızı, bitsin bu iş.
Ya hayatım ben öyle yapalım demedim ki ama. Bu sadece bir seçenekti. Öyle neden olmasın dedim. Yoksa sen ne diyorsan benim için o. Tabii ki senin hayallerindeki düğünü yapacağız.
Hemen yumuşadım.
Ha?
Şu an direkt yumuşadım.
Değil mi?
Tamam o zaman gidip bu organizasyon şirketiyle görüşelim.
Tamam bir tane. Görüşelim, gidelim bakalım ne tüller, ne boncuklar, incikler <laughs> serecekler önümüze.
Hadi.
Çok merak ediyorum.
Hadi kalkın gidelim.
Ha, şimdi mi gidelim?
Üç ay sonraya ne dersin Emreciğim? İyi mi üç ay? Nasıl? Ya evleneceğiz diyorum, görüyor musun? Hiç tık yok. Heyecan yok ki adamda. Senin derdin ne? Sen de bu organizasyona dahilsin. Damat olacaksın. Farkındasın değil mi bunun?
Ya biliyorum hayatım tamam dalga geçme ya. Öyle yani sordum işte.
Ben anladım. Bu çocuğun heyecanı eksik. Seni heyecanlandırmamız lazım. Hadi gel senin damatlığına bakalım.
Ha iyi tamam. Hadi bakalım o zaman.
Ben aldım. Takım elbisemi aldım ben. Hazırım.
Duydun mu? Ya Meto senin düğününe senden daha hazır Emre. Utan artık. Ondan sonra ben laf söylemiş oluyorum. Hadi kalkın hadi.
Hadi kalkalım o zaman.
Aldım abicim, indirimdeydi aldım.
Yarın mı buluşacaksınız Emre ile Arda Bey?
Evet Hakan'cığım, yarın buluşacağım. Ümit'in yerine seni işe aldığımı söyleyeceğim. E yani şimdi bir kişi eksildi, yerine bir kişiyle doldurmak lazım. O da kim? Tabii ki sen. <laughs> Kaç para maaş istersin aylık? Söyle bakalım.
Bilmiyorum efendim.
Ya söyle bir şey ya. Bak şöyle yapalım. On bin. On bin aylık on bin uygun mudur?
Emreler bu kadar kazanmıyor efendim.
Emreler bunun onda birini kazanamayacak Hakan'cığım bundan sonra. Onların maaşı düşecek, seninki yükselecek. Bizdeki sistem böyle. <laughs> Ah, bitti sen hoş
Diyorum ki masaların üstündeki çiçekler mor ve beyaz olsun.
Güzel. Bak bembeyaz da olabilir.
Hmm.
Bembeyaz çiçekler, yeşil yapraklar, gelinliğinle falan çok güzel durur.
Güzel, güzel olabilir evet. Ama rengarenk olabilir çiçekler. Her renkten gökkuşağı. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Kırmızı iyidir, kırmızı olsun.
Seni kafede bekliyorum, hemen gel.
İddialı olur. Olmasa daha iyi bence.
Kız niye öyle değilsin? Kırmızı da.
Sakın kimseye bir şey çaktırma, bitiririm seni.
Yani de, tabii ki kırmızı beyaz çok güzel.
Ne?
Ama yani hani böyle düğünde biraz daha sade renklere gitsek, böyle her şey çok sakin olsa daha zarif olur.
Dore, dore olabilir altın rengi. O masa kırmızı ortada, beyaz masa örtüsü. Altın rengi böyle. O tenis.
Birini mi bekliyordun?
Haluk'cuğum, <laughs> can dostum, kan kardeşim. Ya ne biliyorsun bilmiyorum. Ne biliyorsun bilmiyorum ama bildiğin gibi değil. Bildiğin gibi değil Haluk'cuğum. Konuşalım. Konuşalım. Biz seninle neleri konuşup hallettik ya. Bunu da konuşalım. Konuşalım halledelim. Ne dersin? Hı?
Tamam, konuşalım.
Konuşalım.
Ama sözü önce ben başlayayım.
Buyur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oy.